Acele edin.
Baba. Lütfen bir sakin olur musun? Ya sağlıklı düşünmüyorsun.
Şebnem, boş konuşuyorsun.
Seni cezaevinden çıkarana kadar canımız çıktı. Sen yine o deliğe dönmek için can atıyorsun.
Çünkü Ali'ye borçluyum. Onu babasız bıraktığım onca yıl için ona borçluyum. Ya birlikte kurtulacağız ya da beraber batacağız. Beceremezsem de baba ol, birlikte hapis yatarız.
Ya.
Açın kapıyı. Olamaz. Ali. Oğlum.
Geç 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 geç. Geç şöyle. Yürü. Daya ellerini.
Nasuh. At silahını teslim ol.
Ali yarın sabah mahkemeye sevk edilecek. Tutuklama isteyeceğim.
Yapmayın savcım.
Emin olun Ali bunu hiç hak etmiyor.
Lütfen bir daha düşünün savcım.
Kusura bakmayın. Kitapta ne yazıyorsa o. İyi akşamlar.
Heh, bir dakika. Bir dakika durun.
Evet.
Son bir planım var.
Yine son bir şans mı isteyeceksiniz?
Evet. Evet. İsteyeceğim. Ve bu kez siz de bize yardımcı olacaksınız.
Nasıl yardım edecekmişim?
Ali'yi yarın tutuklamak için elinizden geleni yaparak.
Ne dedin baba?
Nasıl yani?
Doğru mu duydum müdürüm? Siz Ali komiseri kurtarmaya çalışmıyor muydunuz? Şimdi de tutuklanmasını mı istiyorsunuz?
Aynen öyle savcım.
Teslim ol. Bitsin bu iş.
Ben seni kurtarmaya gelmiştim Ali. Oyun oynadın bana. Sana olan zaafımı kullandın.
Uzatma Nasuh. Katliam yaşansın istemiyorsan sen de adamların da indirin silahlarınızı.
Kalbimi kırdın Ali. Bunu hiç unutmayacağım.
Toplayın bunları. Hadi.
Götür şunu.
Alın.
Hadi hadi. Hadi.
Alın bunları da. Alın.
Öyle üstüyle başıyla alıp götürdüler Ali'yi. Zaten ameliyatlı. Ne yer ne içer orada. Bakabilir mi kendine? İlaçları da var bir sürü. Yani takip edebilir mi? Ne yapacağız?
Hepsi hallolur. Baban bir gelsin de konuşuruz, ilgilenirler kızım.
Ya benim bakmam lazım ona. Evinde dinlenmesi lazım Ali'nin. Cezaevinde değil. Çocukların serviste gelir şimdi. Anne ben nasıl diyeceğim şimdi onlara? Babanız yok. Ne zaman geleceğini de bilmiyorum. Nasıl anlatacağım?
Güçlü olacağız kızım. Babalarının yokluğunu hissettirmemeye çalışacağız. Dayanacağız. Bugünler de geçecek, gör bak.
Geçecek mi?
Geçti Pınar.
Ali! Canım! Ne işin var senin burada? Ne oldu?
Rıza, neler oluyor ha? Allah aşkına.
Son bir şansımız vardı. Onu iyi kullandık Ayla. Oğlumuz evine döndü. Bu kadarını bilsen yeter, tamam mı?
Sen biliyor muydun? Ali'nin döneceğini biliyor muydun? Tutuklanmadığını? Ha?
İşler istediğimiz gibi giderse tabii, evet.
Hiç belli etmedin bize. Alacağın olsun.
Bana bile söylemediler ki anne. Ama yaptı babam gene babalığını.
Nasuh Bey?
Yakalandı. Her şey yoluna girecek. Zor kısmı bitti işin, tamam.
Ay, çok şükür, çok şükür.
Canım. Nasıl özlemişim evimi.
Biz de seni özlemişiz oğlum.
Ah, çocukların servisi. Delirecekler seni görünce.
Hadi gel karşılayalım.
Hadi.
Ne yaptın? Nasıl yaptın yine Rıza?
Bilmiyorum Ayla. Sorma bana bir şey. Şu son bir haftayı unutmak istiyorum, tamam mı?
Canım.
Hadi. Sen bir kahve yapsana bana.
Hemen, hemen.
Hadi.
Bay bay.
Bay bay.
Aa baba.
Baba!
Baba baba.
Önce ben sarılacağım Zeyno.
Kızım, oğlum.
Hayır önce ben.
Yavaş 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 yavaş.
Çok özledim sizi.
Biz de seni çok özledik
Biz de.
Ay canım benim.
baba.
Kızım. Oğlum. Hadi girelim içeri. Hadi gelin. Gel.
Hadi gidelim. Hadi.